Hepinize merhaba dostlar. Bugün elimdeki UNI-T UT 33D Plus multimetre modeli ile alternatif akım ölçümü yapacağız. Öncelikle multimetremizi bir açalım. Şöyle ışığımızı da yakalım. Öncelikle biz alternatif akım ölçeceğimizden dolayı ayarımızı 600 volt alternatif akım kısmına getiriyoruz. Çünkü şebeke elektrikleri genellikle 200 voltu aştığı için 600 voltu seçiyoruz. Burada kırmızı probumuzu şu bölgeye takıyoruz. Amper ölçeceğimiz zaman şu bölgeye takacağız. Siyah kısmımız her zaman kom kısmında kalacak. Hemen gördüğünüz gibi artımızı şuradan faz nötr fark etmez. Herhangi bir yere koyuyoruz. Koyalım şöyle. Ben şöyle iyice yerleştirirsem olacak. Yerleştirelim iyice. Bir dakika. Şimdi burası yerleşmedi. Diğer prizimizi açalım. İndirelim şuraya şöyle. Gördüğünüz gibi indirdim. 228 volt. Hemen kayıt yapalım. Gördüğünüz gibi prizimizde 227 alternatif volt varmış. Gördüğünüz gibi ölçümümüzü bu şekilde tamamladık. Umarım işinizi görer bu verdiğim, yaydığım bilgi. Hepinize iyi günler.